Mustafa Yiğit de.
Yiğit. Mıncık Yiğit.
Mıstık Yiğit diyor ya. Yerim ben seni Emir. Emir <laughs> sevme saatine geçti kardeşini. Özledin mi Emir? Uyurken falan. Daha sonra internetten araştırmalar yaptım arkadaşlar. Tabii Emir'de de tecrübelerim var. Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Bizleri de sorarsanız çok iyiyiz. Yine her zamanki gibi evimizdeyiz. Video çekeceğim. Benden birkaç kişi video isteğinde bulunmuştu. Mustafa Yiğit'i neyle besliyorsun? Eğer anne sütüyle besliyorsan İremcim, bununla ilgili bir video çeker misin demişlerdi. Emir de arkada beni öpüyor. Anneciğim şu yanıma otur gel. Gel. Emir de beni öpüyor arkadan. Evet, bununla ilgili bir video çekmemi istemişlerdi. Ben de çektim. Videom şu anda hazır ama şöyle bir giriş konuşması yapmamıştım. Onu da başa ekleyeyim dedim. Hem de şöyle bir yüz yüze merhaba demek istedim. Bir de videolarda şunu söylüyorsunuz. Ara ara kendini çek diyorsunuz ya arkadaşlar. Bazen olmuyor yani. Bazen aceleyle çekiyorum. Gerçekten olmuyor olmuyor diyorum ama gerçekten olmuyor yani. Şöyle feraceyi giyiniyorum, başımı yapıyorum. Ev halimle oluyorum genelde yani. Çocuklarla birlikte olduğum zaman ev haliyle oluyorum. O yüzden biraz zor oluyor. İnşallah bunu da anlayışla karşılarsınız ama genelde videolarımın girişinde böyle yüz yüze bir merhaba diyorum sizlere yani. Elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Şu anda Mustafa Yiğit uyuyor, Emir de yanımda. Emir şu an şu sıralar aşırı yaramaz arkadaşlar. Yani yanında da söylüyorum ama aşırı hareketli diyeyim yani, yaramaz demeyeyim. Yanında söylenmemesi gerekiyormuş. Çok hareketli arkadaşlar. Ne zaman neyi yapacağı belli olmuyor. Hep sürekli bir şeyleri karıştırıyor. 3 yaşında, Eylül'de 3 yaşını dolduracak işte. Bu da 3 yaş sendromu galiba, bilmiyorum vallahi. Çocukların her yaşı bir değişik. Bugünkü videomuzda iki çocukla günüm nasıl geçiyor onu çekmemi istediniz. Bir de iki çocukla işlere nasıl yetişiyorum, zor mu kolay mı bakması. Biraz onları bahsedeyim, böyle yüz yüze biraz sohbet edelim. Daha sonraki kısımları da izlersiniz. Oraları izleyeceksiniz zaten. Öncelikle iki çocukla hayata alışmam biraz zor oldu tabii ki de. Hele Mustafa Yiğit doğunca çok zorlandım, aşırı zorlandım. Ne annem gelebildi ne kayınvalidem, yasaklar vardı. Kendi başıma biraz da eşimin desteğiyle. Tabii Ramazan'da işe başladı. Ben kaldım ortada. Ama ne demişler, iş başa düşünce her şeyi yapıyor yani. İnsan nelere alışmaz arkadaşlar. Gerçekten insan nelere alışmazmış. Ben de alıştım, iki çocukla bir şekilde yürütüyorum. Genellikle Mustafa Yiğit beşiğinde yatarken falan işlerimi yapıyorum. Emir'i yanıma alıyorum. Emir çünkü çok hareketli.
Başlardaki gibi o kadar da zorlanmıyorum yani. Sonuçta Mustafa Yiğit 4 aylık oldu. Yani ana kucağına koyuyorum, bazen oyun halısı çok güzel oyalıyor. Ya da yatak odasında durutuyorum onu. Çünkü Emir bazen zarar vermek isteyebiliyor. Yani bilmeden yapıyor. Tabi bilerek yapmıyor ama emziği ağzına sokuyor, işte ne bileyim elini kolunu şey yapıyor, sündürüyor. Emir'i yanımda genelde tutuyorum yemek falan yaparken. Ya da çizgi film açıyorum Emir'e ya da oyuncaklarını döküyorum. O şekilde bir şeyler yapıyoruz ama dediğim gibi başlarda çok zorlandım. Eğer ikinci çocuğu istiyorsanız da yanınızda birisi olsun muhakkak, yani en azından çocuğun kırkı çıkana kadar, yani bir düzene oturana kadar yanınızda birisi olsun derim. Umarım sıkmıyorumdur sizleri. Gerçekten böyle kameranın karşısında çok fazla konuştuğum zaman sizleri sıkmış gibi hissediyorum. Umarım sıkılmıyorsunuzdur. Bir de ben anne sütüyle besliyorum Mustafa Yiğit'i. Onunla ilgili biraz sohbet edelim sizlerle. Gün içinde neler yiyorum, neler tüketiyorum. Anne sütünün bol olması için, kaliteli olması için neler yapıyorum, onları da paylaşır mısınız İremciğim demişti birkaç izleyicim. Anneciğim sen ne yapıyorsun? Emir de arabalarını koymuş buraya, görünüyor mu bilmiyorum ama. Annem benim. Küçük minik arabaları var Emir'in de böyle. Şimdi Emir'le oynayacağız. Videomu çekeyim değil mi anneciğim? Bunların renklerini saydırıyorum Emir'e. Kim aldı onları diyoruz.
Yeşil.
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 Evet, o da yeşil.
Bu yeşil.
Bu açık yeşil, bu da koyu yeşil ama sen yeşil diyebilirsin şimdilik.
Yeşil, yeşil.
Beyaz. Kırmızı.
Kırmızı.
Mavi.
Mavi.
Siyah. Daha sonra internetten araştırmalar yaptım arkadaşlar. Tabii Emir'de de tecrübelerim vardı ama Emir'de biraz kötü tecrübeler yaşadık. İlk çocuk olduğuna sayıyorum ben artık. Acemiliğimize geldi. Biraz da insan çok telaşlanıyor ya. İlk çocukta gerçekten ben şimdi Mustafa Yiğit'i o kadar yani önemsiyorum. Tabii önemsemiyor değilim ama çok fazla kafama takmıyorum. Gerçekten ikinci çocuk öyle oluyor. Instagram'da birçok sayfa var bununla ilgili arkadaşlar. İşte anne ve bebekle ilgili birçok sayfa var. Oraları takip etmeye başladım. İşte sorular sordum. Yani uzman kişilere sorular sordum. Günlük süt üretimi bol sudan geçiyor arkadaşlar. Önceliğimiz bu ve düzenli beslenmek. Düzenli beslenmekten kastım ne? Yani 3 öğünü yiyeceksiniz. Yani o çocuk nasıl 2-3 saate bir anne sütü alması gerekiyorsa sizler de çok güzel bir şekilde beslenmelisiniz ki çocuğunuzu güzel beslemelisiniz. Sabah kahvaltınızı yapmalısınız. Öğlen çorba, işte daha sonra yanında sebze, meyve, daha sonra akşam yemeğini. Öğünlerime dikkat ediyorum arkadaşlar. Günlük yumurta, işte protein ağırlıklı besleniyorum. Basit yiyeceklerden kaçınıyorum. Abur cubur hiçbir şekilde yemiyorum demeyeyim ama çok az yiyorum böyle yani. Mesela hani halk arasında diyorlar ya, Ne bileyim şekerli su iç ya da çikolata ye, bisküvi ye, üzerine su iç, sütün artar. Kesinlikle yanlış bilgiymiş arkadaşlar. Ben Emir'de o bilgileri bilmiyordum mesela yani. Çikolata yiyince tam tersine çocukta gaz problemi oluşuyor. Çikolata size hem kilo yapıyor hem de çocuğa gaz olarak geri dönüyor. Hiçbir şekilde çikolatanın bir yararı yok. Onun yerine hurma yiyorum arkadaşlar. Çok canım çikolata çekerse yani, ya da Emir'in çikolatasından şöyle bir parça alıyorum ucundan. O şekilde nefsimi köreltiyorum. Hurma yiyorum işte, incir yiyorum. Onun yerine kuru yemiş yiyorum. Dediğim gibi günlük yumurta, et ya da etli yemekler ya da sebze yemekleri, yoğurt, ayran, bunlar arkadaşlar yani siz güzel beslenirseniz çocuğunuz da güzel anne sütünü alır. Tabii ki de bu bünyeden bünyeye de değişiklik gösteriyor. Mesela anne yiyor her şeyden ama çocuğuna yaramıyor. Öyle de bir şey var. Onu ben tabii bilemem. Benim bildiklerimi söyleyeyim. Ben düzenli besleniyorum. Günlük 2-3 litre içemiyorum ama 2 litre su içmeye özen gösteriyorum. Bol bol su. Gece kalkıyorum su. Mustafa Yiğit'i doyurduktan sonra gündüz su. İçim dışım su oluyor. Bir de ben Mustafa Yiğit biraz zayıf doğmuştu arkadaşlar. Doğduğunda biraz zayıf bir bebekti. Hani siz şimdi diyorsunuz ya Mustafa Yiğit güzel yani kilosu falan, nasıl besliyorsun mamayla falan mı diye. Yok, mama vermedim arkadaşlar. İnşallah da vermem. Tabii bu mama içiren annelere kötü bir muamele gibi gelmesin yani. Ben onları kötülemiyorum. Tabii ki de ben de Emir'e mama vermiştim yani ama anne sütü daha güzel oluyor yani. Mama vermedim. Anne sütüyle besleniyor Mustafa Yiğit. Mustafa Yiğit zayıf bir bebek olarak doğdu. İlk aylar ben daha çok çalıştım. Böyle çok araştırdım. Nasıl olur da anne sütü artırılır? Nasıl olur da kaliteli olur? Anne sütü nasıl kaliteli olur işte. Protein ağırlıklı besleneceksin. Düzenli besleneceksin. Suyunu içeceksin. Bir de sağım yaparsanız arkadaşlar sütünüz artar. Süt arz talep meselesiymiş yani. Ne kadar arz edilirse o kadar da beyinden talep emri geliyormuş. Benim bildiklerim bu kadar arkadaşlar. Ekstradan anne çayı falan içmiyorum. Eczaneden de aldırmadım. Emir'de içmiştim rezene çayı falan ama anne çayı falan da içmiyorum. Su içiyorum. Biraz ilk aylar çok iyi beslendim. Nasıl beslendim? Pekmezli su içiyordum. Çünkü pekmezin kan yapıcı özelliği var biliyorsunuz. Kuru siyah üzümden yapılıyor yani pekmez. Yarım su bardağı pekmeze yarım su, ılık su katıyordum, onu içiyordum. Doğumdan sonra işte kan takviyesi yapsın diye pekmezli su içiyordum. Ceviz yiyordum arkadaşlar. Ceviz güzel sütü yağlandırıyor.
Yani kaliteli yapıyor. Çocuğa da kilo aldırır. Ceviz zaten yarayışlı. Beyine olsun, kiloya olsun. Ceviz yiyordum. Şimdi de ne bulursam onu yiyorum vallahi. Şunlara da dikkat ettim. Ben gaz yapıcı yiyecekleri yemedim 40'ı çıkana kadar. Zaten Mustafa Yiğit zayıf bir bebek olduğu için böyle ağlaya ağlaya kendini harap etmesini istemedim. Kuru fasulye yemedim. Ondan sonra hatta kayınvalidem pırasa yemeğe göndermişti. Onu yemedim. Mercimek çorbası içmedim ama karpuz yemedim. Gözüm kalırdı. Ama 40 çıktıktan sonra her şeyi yedim. Şu anda her şeyi yiyorum. Allah'ıma şükürler olsun, öyle ağam şamda bir gaz sancısı çekmedik. Gaz damlası aldım ama öyle gece yarılarına kadar aman bu çocuğun gazı varmış yeter artık ne bitmedik gazmış demedim Rabbime bin şükürler olsun. O da Emir'in şansı galiba. Mustafa Yiğit biraz uslu bir bebek. Galiba Allah'ım gerçekten herkesin gönlüne göre veriyor. Ben Emir'le ilgileneyim diye Mustafa Yiğit de uslu bebek oldu. İnşallah bundan sonra da olur. Bol bol dua okuyorum. Annenin bile nazarı değermiş. Ben de o yüzden bol bol dua okuyorum arkadaşlar. Laf nereden nereye geldi vallahi. Karşıma alıyorum telefonu. Konuşuyorum da konuşuyorum, konuşuyorum da konuşuyorum. Bana da iyi oluyor. Böyle içimi döküyorum. Böyle arkadaşlar. Şimdi ben konuşmamdan sonra zaten ne yiyip ne içtiklerimi göreceksiniz. Oradan da biraz biraz çektim. Böyle yani bol su için, bir de stres. Ha arkadaşlar, stresten uzak durun. Gerçekten moral çok önemli. Kafaya takmamaya çalışın. Tabii ki de insanoğlu kafaya takmayalım dedikçe tabii ki de kafamıza takabiliyoruz. Bazı şeyler aklımızdan çıkmıyor ama çocuğunuzu düşünün yani. Ona bakın, onun iyiliğini düşünün. Siz gergin olduğunuz zaman sütünüz de geri çekilir. Ben kendimden de biliyorum. Böyle gergin olduğum zaman, kafaya bir şey taktığım zaman sütüm gerileniyor yani. O yüzden sadece çocuklarımı düşünüyorum. Onların iyiliğini düşünüyorum. Dua ediyorum Allah'ıma. Onların rızıklarını veriyor. Her halükarda zaten Rabbim. Hani diyorlar ya arkadaşlar, mesela şunu ye sütün artar, bunu ye sütün artar. Bilmiyorum, ben her şeyi yiyorum yani. Mesela hurma ye diyorlar, sütün artar. Hurma yiyorum, yiyorum. Bakıyorum sütüm o kadar artmış değil ama diğer günler normal besleniyorum. Makarna yiyorum ya da tost yiyorum. Sütüm çok oluyor. Bilmiyorum, anlamıyorum yani neyden oluyor, neyden olmuyor. Bünye meselesi. Ama tabii onlar da sağlıklı yiyecekler. Onları da atlamayalım. Hurmayı ben hamileyken de çok yedim. Doğumdan sonra da çok yedim. Hala da yiyorum. Güzel bir besin yani. Sağlıklı besin olduğu için öyle ceviz, kuru yemiş bunları yiyorum. Meyve tüketiyorum. Muz, üzerine de bol su içtim mi çocuğuma süt olarak geri dönüyor inşallah.
Sizlere de paylaşmak istedim. İnşallah arkadaşlarımıza da faydalı bilgiler vermişimdir. Benim de bilmediğim bilgiler varsa siz de bana yorumlara yazın. Ben şöyle bir kahvaltı hazırladım. Bugünkü video konumuz gün içinde neler yiyorum, neler tüketiyorum, iki çocukla bir günüm nasıl geçiyor.
Ne ne ne.
Bunu istiyordunuz çekmemi.
Bak.
Mustafa Yiğit de orada yatıyor. Mindere koydum, bize bakıyor. Öncelikle şöyle güzel bir kahvaltı yapalım. Şöyle bir tane haşlanmış yumurtam var. Günlük tüketmeye çalışıyorum. Daha sonra salatalık, biber, zeytin, peynir, klasik tostu da Emir'e yaptım. Emir yumurta haşlamasını sevmiyor, yemiyor. Çayımız var şurada. Emir'e de açık bir çay koyacağım ve suyum. Ve daha sonra hurmam. Ben hurmayı kahvaltıda da yiyorum. Böyle arada da yiyorum. Ben hurmayı çok yiyorum. Herhalde bir haftaya da kalmıyor.
Ma. Ne bak ma. Hadi baba.
Evet, mamayı da babası almış. Herhalde bir haftaya kalmıyor. Ben bir paketi bitiriyorum. Günlük protein almam gerekiyor. Çocuğun güzel beslenmesi için bize afiyet olsun. Minnoşum da orada karnı tok yatıyor. Emir şöyle bir süt istedi. Süt yaptım Emir'e. Öğle ezanımız da okunuyor. Mustafa Yiğit de ikinci uykusuna yattı. Bir 10 gibi falan uyudu. Böyle bir kestirdi yarım saat. Karnını doyurdum, altını temizledim. Yatak odasına yatırdım onu. Buralarda süpürdüm de. Emir yine şunları hep dağıtmış. Az önce topladıydım vallahi. Arabaları yine her zamanki gibi yanında. Şu mutfağın düzenleyicisini de getirmiş. Karışmıyorum yani. Evde zaten üçümüz olduğu için, kimse de gelmediği için Emir burada böyle keyif yapsın. Ben de mutfağımdaki bulaşıkları kaldırayım arkadaşlar. Bitti mi annem? Aferin benim anneme. Emir'in de biraz hastaydı. Burnu tıkalı gibiydi. Hala geçmedi ya. Burnu tıkalı. Değil mi annem? Aferin Emir'ime. Ha? O ne?
Bibi hadi.
Emir anneciğim onu koyma. Onu koyma anneciğim. Ha, koymak mı istiyorsun? Tamam. Baksın biraz. Da onu seviyor da biraz da sevmiyor gibi yani. Göremiyoruz. Yüzünü göremiyoruz çocuğun. Mustafa Yiğit uyandı. Şöyle altını değiştirdim. Şeyine koydum. Sallanan ana kucağına. Adını aklıma getiremedim. Emir <laughs> sevme saatine geçti kardeşini. Özledin mi Emir? Uyurken falan. Anneciğim yapma öyle.
Yapma anneciğim öyle ya. O ne Emir? Bilmiyorum ki. Emir uyurken falan nasıl özlüyor herhalde. Şapkadan öpüyor çocuğu uyurken. Bu da ağlıyor, uyanıyor, korkuyor şapkadan bu ne diye. Annem benim. Bak Allah'ım ya Rabbim ne güzelsiniz. Anneciğim kafasına bastırma öyle de. Kafasını bastırma çünkü bıngıldağı hala açık, aman diyeyim.
Ne dedi?
Ağrıtın annem. Değil mi Mustafa Yiğit?
Ne? Ne? Ne?
Anneciğim.
Ne su?
O şey hipopotan mı? Su aygırı mı ney? Su aygırı.
Hı hı.
Aygır de.
Akadi.
Ha, aygırı. Şu da fil.
Akadi.
Maymun vardı da. Maymunu da Emir sağ olsun koparttı. İki çocukla hayatın nasıl geçiyor İrem diyorsanız gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani bir ona bakıyorum, gözüm elim kulağım Emir'de, bir ona bakıyorum. Ama Emir Mustafa Yiğit'ten daha sıdalı diyebilirim size. Bakın şöyle gördüğünüz gibi. <laughs> Engellemek de istemiyorum ama canını da yakmasını istemiyorum. Anneciğim öyle değil. Bak şöyle cici cici sev, güzel güzel öyle. Hassas onun ayakları. Ha? Emir var ya, hastaneden geldik arkadaşlar eve. Bir haftalık falan Mustafa Yiğit, hiç unutmam. Uyuyordu kanepede. Kolunu bir çekti. Çocuk zaten zayıf, çelimsiz. Hiç unutmam yani o anısını. Kolunu bir çekmişti. Bu ne böyle oyuncak bebek mi sandı, ne yaptı artık? Ama şimdi zarar vermez. Vermek isteyene de hemen şey yapar. Şimdi canavarcılık oynayacakmış Emir, değil mi Emir? O yüzden böyle kükrüyor gibi oluyor. Erkek çocuklar niye böyle ya? Kükrüyor, ne bileyim ben ne yapıyor. Bak. Emir kardeşin de korkuyor ama annem yapma. Değil mi annem? Mustafa Yiğit. Emir bunun adı ne?
Bacı.
Kardeşin adı ne? Mustafa Yiğit de.
Mıcık bebek.
Otur hele bir otur da söyle. Yanına otur şuraya. Bak duysun arkadaşlar. Otur bak arkadaşlar ne diyor. Mustafa Yiğit de.
Yiğit. Mıcık yiğit.
<laughs> Mıstık Yiğit diyor ya. Yerim ben seni Emir. Söyle hele bir daha.
Ne bak hadi.
Ha, bunu da ha, bunu dayı almıştı ya. Unuttun mu? Mıçık Yiğit diyor. <laughs> Allah'ım ya.
Ne bak hadi.
Tamam. Hı?
Ne?
Bu burada biraz dursun. Tabii hep bunda da durmuyor. Tabii yuvarlanacak, dönecek çocuk. Şöyle bir etrafı görsün diye. Emir'in ne yaptığını izlesin diye. Genellikle yemek saatlerinde koymaya çalışıyorum arkadaşlar ki buna yani artık 4 ayı tamamlayacak. Bilmiyorum, ek gıdaya da 5,5 aylıkken mi başlarım, 6'yı mı beklerim. Hemşireme bir sorayım. Ondan sonra başlayacağım ki bizden biraz bir şeyler öğrensin yani, çiğnemeyi. Bize baksın yani. Bir de parmağımızı emmeden olmaz değil mi? Değil mi annem? Parmak emici bu. <laughs> O zamanlar koyuyorum. Başka zamanlar mindere de koymuyorum. Böyle altına bir battaniye seriyorum. Dönüyor onda böyle kendi çapında. Dönme işlemlerini yapıyor. Masajını yapıyoruz Mustafa Yiğit'in. Öyle. Emir, hadi oyuncaklarını topla, yemek yiyeceğiz. Hadi anneciğim çabuk. Şu kutunun içine topla hadi Emirciğim, öğren. Vallahi çocuğa var ya, yaşken, yani küçükken eğiteceksin, yaşken demişim. Ağaç yaşken eğilir. Şuraları topla dedim mi Emir toplar. Hadi anneciğim topla, yemek yiyeceğiz Emir. Pilav pilav. Emir pilav yiyecek. Kendi kaşığıyla hem de. Ve bu arada arkadaşlar şöyle bir tane şişe var. Yani bardaktan da içebilirsiniz ama ben unutmayın diye şu şişeyi dolduruyorum. 1,5 litrelik şişe. Giriyorum çıkıyorum içiyorum buradan. Giriyorum çıkıyorum. Emir'e böyle görevler veriyorum. Şurayı topla. Bezi getir. Kardeşinin ağız mendilini getir. Öğrensin. Evet, şimdi şöyle de bir Ramazan gelene kadar acıkırız yani. O 7'de geliyor. Kahvaltıyı da biraz bugün geç yaptık. Saat şu anda 3. Bir şeyler atıştıracağız arkadaşlar. Şöyle kendime karpuz dilimledim. Karpuzu ben Mustafa Yiğit 1,5 aylık olana kadar yemedim. Çünkü karpuz şişkinlik yapıyor. Kavun karpuz. Ama ondan sonra yedim. Pilav var şurada. Onu çukur tabağa koydum. Şimdi Emir de yiyecek kaşıkla. Dün yemek yapmıştım. Sulu patates. İçinde de tavuk var. Bunları yiyeceğim arkadaşlar. Hadi anneciğim. Düş. Ha? Aferin. Şimdi biz yemeğimizi yiyelim. Bak Emir yine değiştirmiş. Allah'ım onun da şaşkın şaşkın suratını severim senin. Allah. Evet. Akşama da şöyle et kavuruyorum arkadaşlar. Eti şöyle doğradım. Küçük küçük önce bir suyunu çektirdim. Daha sonra sıvı yağ, biber doğradım. Domates eklemedim. O sulandırıyor. Bir de çay koyacağım yanına. Toz biber ekledim. Tuz. Suyunu da bayağı çekti. Ramazan da işten geldi. Dediğim gibi bugün böyle çay usulü yiyeceğiz. Uzun zamandır böyle çaylı akşam yemeği yemiyorduk. Canımız bunu istedi. Bunu yaptım. Şöyle bir tava, büyük bir tavayla yaptım. Bu da bize yeter. Şöyle ekmeği banıp banıp yiyeceğiz vallahi. Pilav falan yapmadım yanına. Yanına da kahvaltılıklardan çıkardım. Domates dilimlerim. Bugünkü menümüz de böyle. Daha ne olsun? Rabbime şükürler olsun. Bu arada şöyle mısırlarım vardı arkadaşlar. Annem bunları getirmişti. Ama biraz rahatsızdım ben. Annemgilde mısır yemiştik ya hani, o biraz beni şey yaptı yani, içimi bozdu gibi oldu. Birkaç gündür, hatta 4 gündür falan mısırdan şüpheleniyorum yani, bilmiyorum başka sebebi ne olabilir. Yine getirmişti evde de işte düdüklüde haşlayın yiyin canınız isteyince diye ama hiç canım istemiyor rahatsızlığımdan dolayı. Ben de şöyle temizledim. Yani çöpe gitmesin. Temizledim, şöyle ortadan kırdım. 2 poşet oldu. Et poşetine koydum şöyle buzdolabı poşetlerine. Dondurucuya Atacağım buzdolabının dondurucusuna. Bakalım ilerleyen günlerde mi yeriz yoksa kışın mı yeriz, bir canımız falan istediğinde. Hiçbir işlem yapmayacağım. Bu şekilde dondurucuya atacağım bunları da. Evet arkadaşlar, bir kardeşim geldi gitti buraya. Biraz bir şeyler getirdi. Aşısı varmış. İkinci dozunu vurulmuş o da. Annem domates, biber, salatalık falan göndermiş. Şu domatesler var ya, mis gibi arkadaşlar. Gerçekten organik, annemin bahçesinden. Bunların tadı çok güzel, muhteşem. Salatalığı da evde birkaç vardı. Bunlardan koymuş. Cacık falan yaparım bu irilerini. Şunlar çok güzel oluyor gerçekten. Şunlara çanak domates diyoruz biz. Kahvaltıda falan çok güzel doğruyorum, yiyoruz. Şöyle biber koymuş, ince biberlerden. Yeşil biber, karpuz. Karpuzun güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Daha sonra annem şöyle bahçesinin beyaz fasulyesini kaldırmış, çırpmış. Böyle bana da göndermiş. Benim de böyle iki tane kavanozum vardı. İkisine çektim. Bu kadar oldu. Bu da bize bayağı bir yeter yani. Zaten ben şöyle bir kaseyle ıslatıyorum. Emir yemez kuru fasulyeyi, sevmez. Biz de Ramazan'da şöyle küçücük bir kase ıslatıyorum. Onu 2-3 günde anca bitiriyoruz. Sağ olsun, Allah razı olsun gönderdiklerini ben bir yerleştireyim. O da bir çay içti kardeşim. Fazla durmadı, yorgunum diye gitti. Şunları ben bir hemen buzdolabına yerleştireyim. Organik organik mis gibi koktular vallahi. Şu domatesin yeşil şeyi kalmış ya içinde. Nasıl böyle poşeti açtıydım, nasıl güzel kokuyor böyle. Evet, Mustafa Yiğit uyudu. Babamız da uyudu. Emir'le biz kaldık. Tabi Emir gündüz uyuduğu için şimdi uyku tutmadı ama şimdi onun da tuvaletini yaptırıp uyutacağım, değil mi Emir?
Hı?
Yarın da sağlık ocağına gideceğiz. Bugünlük de bizden bu kadar olsun. Videomuzun da sonuna geldik. Daha güzel videolarda görüşmek dileğiyle. Çocuklarla bir günümüz adlı videoyu İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Beğenirseniz beğen tuşuna basarsanız bizler de çok daha mutlu oluruz, değil mi Emir? İnşallah çok güzel videolarda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.